Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Gençlere Yönelik Bir Projesini Daha Kısa Süre Önce Hayata Geçirdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'ün geçtiğimiz günlerde üniversite öğrencilerine müjdelediği kampüs içi ücretsiz öğrenci servisi Kampüs Büs düzenlenen tanıtım programının ardından hizmete girmişti. Üniversite öğrencilerinin günün her saatinde ücretsiz olarak faydalanacağı ulaşım hizmetinin hayata geçmesiyle birlikte öğrencilerin kampüs içerisindeki ulaşım sıkıntısı çözüldü.
Bu bizim için çok iyi oldu. Yani hem ücretsiz olması hem de yani ringin olması tabii ki bizim için daha iyi. Çünkü şurası çok kötü. Çıkışta da inişte de çok zorlanıyoruz. Teşekkür ederiz.
Uygulama gerçekten çok güzel. Yani bu uygulamayı bence tüm üniversite öğrencileri de beğeniyor, beğenerek yapıyor. Ee, kitaplarla yokuş inmek, yokuş çıkmak gerçekten çok zordu. Kampüs içerisindeki yokuşlar da aynı keza. Teşekkür ediyoruz otobüs için.
Öğrenciler hayata geçirilen hizmeti çok beğendiklerini ifade ederek Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e teşekkür etti.
Çok zorluk çekiyoruz buradan inmek için. Eşyalarımızla inemiyorduk. Bazen e, otobüsler bize kabul etmiyordu. E, şu an daha rahat bir şekilde gidiyoruz. E, ücretsiz bir şekilde. Çok teşekkür ediyorum.
Bence çok güzel bir şey oldu. Zaten kendisi yurda geldiği zaman biz dile getirmiştik böyle bir şeyin olmasını. Ee, bence çok güzel oldu. Yani daha maddi açıdan da öğrencilere katkısı olduğunu düşünüyorum. Kampüs Büs bizi yurttan alıyor. Yokuş çok fazla olduğu için bize de gayet e, etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü zorlanıyoruz yani. Fırtına falan olduğunda da e, ilerleyen zamanlarda yağmur falan. E, bizi götürüyor, fakültemizin önüne bırakıyor. Geri tekrar oradan alıyor. Zaten saatleri belirli saatlerde olduğu için. O şekilde.
Çok iyi bir uygulama bizim için, öğrenciyiz zaten. Bütçemizi kısıtlıyor tabii kısa bir mesafe olmasına rağmen. Bizim için iyi bir şey oldu yani. Ya tabii bizim açımızdan zaten şu yokuşu çıkmak çok sorunlu bir şekilde ve bunun ücretsiz olması bizim açımızdan tabii ki daha iyi bir şey oldu. Yani çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Yani otobüsle gidip geliyorum kolayca. Zaten saatleri sürekli var, her saat başı. O yüzden iyi oldu ya.
Yürümek zordu gerçekten. Nefes nefese kalıyorduk. Yani benim için değil de nefes almakta zorlanan astım hastası falan olan arkadaşlar kötüydü. Rahatlattığını düşünüyorum. Hayrettin Başkan'a teşekkür ediyoruz bu uygulama için.